Bugün mercimek köftesi yapacağım ve mercimek köftesi yapacağıma siz karar verdiniz. Çünkü Instagram'da anket açtım. Anket mi sor? Bir şey açtım işte, ben de bilmiyorum. Oradan dedim ki sushi mi yapayım, mercimek köftesi mi yapayım? Mercimek köftesi kazandı. Hatta çok tatlı bir şeymiş. Ben bundan sonra hep size soracağım. ona on beş. <laughs> Çok iyi değil mi? on beş kişi mercimek köftesi, on kişi sushi istemiş. O yüzden mercimek köftesi yapıyoruz. Şimdi mercimek köftesi aslında basit bir şey. Sadece kıvamını tutturmak önemli. Onun dışında çok bir şey yok. Şimdi beraber yapalım. Görelim nasıl olacağını. iki bardak kırmızı mercimek yıkadım iyice. Buraya koydum. Sen ne yapıyorsun İlay? Nasıl, alıştın mı kameramanlığa?
Yok, alışamadım hala.
Aslında ben İlay'ı kovdum. Yeni bir kameraman aldım. İrem. O da burada. Ama İlay geldi ağladı, ne olur ben çekeyim. <laughs> Dedim tamam, bu hafta da sen çek. Şimdi buraya iki bardak mercimek koydum. dört bardak su koyacağım. Yani bire iki oranda su koyacağım. bir, iki, üç ve dört. Tamam, bunu ocağa alıyorum. Böyle hani çorba yaparken nasıl şey oluyor ya, böyle eriyip gidiyor ya mercimek, öyle olana kadar kaynatacağız, pişireceğiz işte, neyse. Şimdi o olurken bence mercimek köftesinin olayı aşırı yağlı, aşırı soğanlı ve salçalı olması. Yani ben öyle öğrendim anneannemden. O yüzden bol soğan ve salça ve yağ kullanacağız. Şimdi ben soğanları, onları robotla mı çeksem acaba? Yeni robot aldım da.
Şey çıkmaz mı ama?
Suyu mu?
Ha.
Yok, benimki çıkarmıyor.
<laughs> Çok.
Ben soğanları soyuyorum. Dört tane soğan var. Doğrayıp bakacağım. Size de ne kadar olacağını gösteririm ama bayağı çok olacak. Onu söyleyeyim. Hani iki çok büyük olabilir. Dört olur, üç olur. Ayarlarsınız. Şimdi soğanları doğruyorum. Robot kullanmamaya karar verdim. Minik minik soğanları doğrayacağım. Kim dikiyor bu soğanları ya?
Kim dikiyor mu?
Hmm. Teyzem derdi ki acı olunca soğan. Soğanı <laughs> soğanı dikerken osurmuşlar. O zaman acı oluyormuş, öyle derdi.
Ee, kuzenimden şey öğrenmiştim ben de. Islak peçete tıkarsan burnuna gözlerin yaşarmaz diye.
Islatıp burama mı sıkacağım?
Aynen, ıslatıyorsun, burnuna tıkıyorsun.
Saçma olmaz mı yani?
Burnundan geliyor ya, gözünü yaşartan şey aynen.
Böyle mi yapacağım? Neyse, böyle mi?
Aynen.
Bakalım. Kız gerçekten, bir dakika, psikolojik mi acaba? Yo, yanmıyor gerçekten.
Tamam, bir bitir bakalım böyle. Daha gözün yaşaracak mı?
Aa, ya hafif hafif dur, şu an gel, geldi gibi ama. Ama yok yani, fark et, ciddi fark ettirdi gerçekten. Az önce gözlerim yanıyordu yani, cayır cayır. Gördünüz mü, dolmuştu. Şey, videonun başlığı artık ay düşüyor düş.
Mercimeği karıştıracağım. Bir de kaynadıktan sonra suyu altını kıstım. Kapağı kapalı. Şunu bir karıştıralım şöyle. İyice şey olmuş zaten, yumuşamaya başlamış. Timam. Şimdi soğanları doğradım. Kavuracağım. Zeytinyağı kullanacağım ben ama siz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Yağı da bol olacak. Şimdi şöyle göstereyim. Şunu koyalım. Yani yarım su bardağı falan. Şimdi dersiniz ki ne kadar çok o yağ. Çok haklısınız. Çok. Ama şöyle düşünün. Mercimeğin içinde hiç yağ yok. Bu şey mercimek köftesinin içindeki bütün yağ burada yani. O yüzden aslında çok da değil. Bir de iki bardak mercimek var yani. O yüzden mercimeğime tekrar bakıyorum. Ara ara karıştırıyorum, alt üst ediyorum. Şöyle iyice kıstım. Biraz daha yağ ekleyeceğim ben.
Şişe şişe zeytinyağı var.
Şimdi altını açalım. En yüksekte. Biberle domates salçasını karıştırınca hoş oluyor ama sadece domates de olur ama karıştırırsanız daha güzel olur. Birebir gibi bir şey. Belki domates biraz daha fazla da olabilir. Yağ az bir şey kıssın, onu bekliyorum. Burada da dört tane soğan var. Ama iki tanesi küçüktü. Bu kadar soğan yani. Bol olacak. İyice böyle salçayla soğanı bayağı güzel güzel kavuracağız. Şimdi koyuyorum şeyi, soğanımı. Ben bunu böyle kavuracağım. Bir şey değil mi? Böyle yani dibinde yağ, yani görünüyor mu dibinde ne kadar yağ oldu? Hani böyle bol olacak yani. Mercimeğe de bakıyorum tekrar. Şimdi çok yani böyle bir iki üç dakika daha dursun. Şunu bir daha bir karıştırayım. Ee, kavrula dursun. Mercimeğimi alıyorum. İçine bir bardak ince bulgur, köftelik bulgur koyacağım. Böyle biraz sulu gibi. Ama o bulguru koyunca hop o suyu çekecek. O yüzden aslında her zaman biraz sert gitmekte fayda var. Çünkü cıvık olursa çözemeyebiliriz. Gene çözeriz de sert olsa daha rahat çözeriz. Su ekleriz, yumuşar. Mesela benim şu an endişelerim var. Bu bulgur buna yetecek mi diye. Sanki çok cıvık kalacak gibi hissediyorum ama ölçü birdi.
Ölçü ne?
Şöyle şey yaptım. Üstten şöyle bir, bir yemek kaşığı daha attım. Yani sonuçta şöyle bir durum var. Her mercimek, bunu hemen koyup sıcağıyla kapatıyorum. Bu demlenecek bir on beş dakika, yirmi dakika neyse. Şöyle yani mercimek farklı su çeker, koyduğun su farklıdır, sıcak su koyarsın farklı olur, soğuk su koyarsın farklı olur. O yüzden yani bakarak her zaman, hissederek. Ya öyle ama yani hani nasıl başka nasıl ifade edebilirim bilmiyorum. Hissederek deyince komik oluyor biraz ama ya bakarak yani hani öyle gitmek her zaman daha iyidir. Nasıl bir kıvam vardı? Boza gibi. Boza gibiydi. Bir bardak köftelik bulgur ekledim. Bir kaşık da içimden geldi öyle ekledim. O demlensin. Soğan kavruluyor. Mercimek köftesinin olmazsa olmazlarından bence maydanoz, taze soğan, dereotu. Yani dereotu belki olmasa da olur ama bence olunca çok daha güzel oluyor ve limon. Çünkü ekşi, ekşi güzel olur mercimek köftesi. Ben ekşi severim. Dolu bir yemek kaşığı ve daha az dolu bir yemek kaşığı.
Şöyle iyice bunları şey yapayım. Burada bu salçayı ciddi anlamda kavurmamız lazım. Böyle iyice. Yeşillikleri yıkayıp doğrayalım. Hiç de sevmem yeşillik yıkayıp doğramayı. Bolca maydanoz ne kadar? Yarım demet. Ya ben bu ölçülerden nefret ediyorum abi. Yarım demet yani. Her demet bir değil ki.
Değil. Kimisi mesela tek demet.
Bir elin beş parmağı bile aynı değil. <laughs> Nasıl yani yarım demet?
Bazen tek demet o kadar oluyor.
Evet böyle. Bir demet de olabilir yani. Bunların saplarını falan ben bir ayıklayayım. Maydanozları suya yatırdım. Şimdi dereotlarını, saplarını atalım. Bunları yıkayalım. Taze soğanları da yıkayacağım. Şöyle şu yeter bence. Minicik minicik doğrayacağız. Arada salçanızı karıştırmayı unutmayın. Kavurmayı. Ben az önce karıştırdım. Şimdi doğradıktan sonra bir de mercimeğimize bakalım. Salçayı birazcık daha karıştırıyorum. Birazcık daha yağ koyacağım. Hiç çiğ salça kokusu gelmiyor artık. Soğanlar da şey oldu. Altını iyice kıstım, öyle takılsın. Şuna bir bakalım. Sonra şeyleri doğrarız. Oo, bakın şimdi. Az önce hatırlıyor musunuz ne kadar suluydu? Bakın. İşte o bulgur hepsini çekti. Bununla bir şöyle bir ters düz edelim.
Mesela çok sert, çok katı olursa su ekleyebiliyorsun.
Evet. Cıvık olursa da ne yaparsın? Hani birazcık daha bulgur katar, biraz daha bekletirsin. Ama zaten şöyle bir şey de oluyor. Soğudukça sertleşiyor. Bir de öyle bir şey var. Şimdi bunun bir de benim bunu yoğurmam için.
Soğuması gerek.
Evet, o yüzden bunu ne yapalım? Bir yoğuracağımız kaba alıp buzdolabına koyalım. Gördünüz mü? Tamam, bunu şöyle bir tekrar karıştırayım. İyice bulgurla mercimek karışmamış yerler görüyorum. Şimdi bunun altını kapattım. Altını kapattıktan sonra içine tuz, pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir... Ben pul biberini çok seviyorum. Yine bir tatlı kaşığı ama böyle dolu dolu pul biber koydum. Çok az da kimyon. Onu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben hani biraz lezzet versin diye koyuyorum ama çok da kim, yani mercimek köftesi yerken kimyon tadı al- almak istemediğim için ben böyle yarım çay kaşığı mı böyle bir şey koydum. O kadar. Bunu bir karıştıralım. Ben baharatlar yanmasın diye altını kapattıktan sonra koyuyorum. Ama hani sıcakken de koyuyorum ki o ısıyla ve yağla da biraz böyle birbirinin içine geçsin onların tadı diye. Şimdi o da oldu ya. Bunu buraya koyalım. Bakalım göreceğiz çok mu oldu acaba? Sonra da tadına tuzuna bakarız. Şimdi bu biraz mesela bana şu an cıvık geldi. Aslında bu mesela dursa dolapta uzunca bir süre, bir gece belki beş saat toparlar ama şu an benim vaktim olmadığı için buna birazcık daha şey atacağım.
Yani bir buçuk koysak baştan olurmuş. Şimdi şöyle sıcakken ben taze soğanını da koyuyorum. Çünkü o taze soğan böyle sert bir tadı olur ya, acı acı. O sıcak bunu kırsın diye. Ama maydanozla dereotunu sonra koyuyorum. Sıcaktan ölmesinler diye. Onu dolaba koyuyoruz soğusun diye ki yoğurabilelim. O sırada yeşil şey maydanozla dereotunu doğrayayım. O biraz soğusun, sonra onu bir yoğuralım. Şekil verelim. Tadına bakalım, videoyu bitirelim. <laughs> Şimdi o dolapta dinlenirken ben de yeşilliklerimi doğrayacağım. Gene şey böyle yani minicik minicik, hiç böyle ağza gelmeyecek şekilde. Gördüğünüz gibi bolca doğruyorum. Yine onu da tabii damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz yani. Ama bence bol olunca lezzetli oluyor. Sonra bir de limonumu sıkarım, hazır ederim. O soğuyunca da karıştırırız. Görürüz bakalım nasıl olmuş mercimek köftemiz. Bir de limon sıkacağım. Yarısını sıkayım. Bir de şey, limon sıkmadan önce böyle yapınca o içindeki minik damlacıklar patlıyor. Şey oluyor. Daha çok suyu çıkmış oluyor. Ana bu ne kadar susuzmuş.
Bence bir tane. O büyük limonlar öyle susuz oluyor.
Bunlar ablam Antalya limonu mu dedi, Egeli değil. Şimdi bu soğudu. Ilık yani. Buna soğanını koymuştum ya sıcakken ölsün biraz diye. Şimdi maydanozla dereotunu koyuyorum. Sonra limon koyalım biraz. Bu da bunu cıvıklaştırır yani. Bir şey olmaz. Bunu şöyle de yapıldığını gördüm. Şöyle top yapıp daha kolay. Ama böyle yemesi nasıl olur? Şu an hala ılık olduğu için biraz böyle cıvık bir his veriyor ama tam soğuduğunda öyle olmayacak. Şimdi şekil verdiğimde biraz yumuşaktı ya. Ne kadar durdu? üç dakika. iki üç dakika durdu. Gayet güzel kıvamı. <laughs> Hangisinden istiyorsunuz?
Ben yuvarlak deneyeceğim.
Ah, ah.
Hmm.
Ben de yuvarlak yiyeyim hadi. Vay.
Bayağı güzel.
Biraz daha sert olabilir mi belki?
Müthiş. Aynen, zaten durunca olacak. Mükemmel.
Limon sıkayım mı üstüne?
Olur. <laughs> Başarılı. Müthiş. Yaptığın hepsini yiyebilirim.
Şimdi ben tam yani bunu yaptıktan sonra kafamdaki tam ölçüleri açıklama, ne kutusu onun adı ya? Kutu, aşağıda kutu var ya, oraya yazacağım. Haftaya da bu ankette sushi isteyenleri kırmayalım diye düşünerek sushi yapmayı düşünüyorum ama belki yine anket yapıp sorarım bakalım. Sen de mi sushi istiyorsun? Ama mercimek köftesi seçmişsin.
Evet ama sushi de olabilir. Sushi de yesek fena değil olmazsa.
Neyse tamam. O zaman haftaya görüşürüz. Büyük ihtimalle sushi yapacağız. Beğendiniz mi?
Çok beğendim. Ben bayıldım, ben tabağı bitirdim.
<laughs> Aynen, tabak bitti. Neyse diğer, diğerlerinden devam ederiz. Hoşça kalın.